Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle çözülmemiş travmalarımız varsa bu durum günlük hayatımıza nasıl yansıyor bundan bahsedeceğim. Çözülmemiş travmalarımız varsa günlük hayatımızda çok fazla kaygılı oluruz. En ufacık ses bile bizi ürkütebilir. Kapı çalması, ani sesler, bir kişinin yanımızda otururken ani yapmış olduğu bir hareket irkilmemize ve beden dili olarak yüksek bir şekilde kaygı duymamıza neden olur. Çözülmemiş travman varsa beden dilin kaygılı olur demiştik. Sürekli olarak bedenimizin bazı kısımlarında, kaslarımızın bazı bölümlerinde gerginlik hissederiz. Bu yüzden de farkında olmadan ya omuzlarımızı bu şekilde kasarız ya da ellerimizle sürekli olarak oynarız. Ya da ya da ya da farkında olmadan bir kumaşı ya da elimizin parmağını şu şekilde sıkma hareketi yaparız. Ama bunun farkında değilizdir. Huzursuz bacak sendromu dediğimiz durum ya da huzursuz el sendromu dediğimiz durum e, aslında yüksek kaygının nedeni fakat altta yatan çözülmemiş travmaları da gösteriyor. Çözülmemiş travmaların varsa kaygın yükseleceği için sürekli olarak nefes darlığı çektiğini söyleyebilirsin. Nefes almakta zorlanıyorum, derin nefes alma ihtiyacı hissediyorum durumları da yine bunun göstergesidir. Tabii ki bu saymış olduğumuz huzursuz bacak, huzursuz el sendromu, derin nefes alma isteği başka nedenlere de bağlı oluyor. Ama psikolojik olarak olduğu kanıtlandığında, teşhis konduğunda çözülmemiş travmaların arkası sağlam bir şekilde kaygıya neden oluyor. Çözülmemiş travmalar yüksek kaygıya neden olacağı için aynı zamanda kişi kendi güvenli alanını, yani konfor alanını terk etmek istemez. Dışarıya çıkarsam başıma bir şey gelecek ya da olumsuz düşünceler beni esir alacak şeklinde yine fonksiyonel olmayan düşünce ve duyguya sahip olur. Yarım kalan, tamamlanmamış, çözülmemiş travmalarda tabii ki de farklı durumlar da söz konusu olabiliyor. Kişinin travmasına göre günlük hayatını etkileyen belirtilere de ayrıca rastlıyoruz. Bu saymış olduklarımız çözülmemiş travmanın yol açmış olduğu yüksek kaygının etkileri. Evet, sorularınız olursa sosyal medya üzerinden ya da YouTube yorumları üzerinden sorabilirsiniz. Randevu ya da bilgi almak isterseniz de numaralarımız mevcut zaten. Kanala abone olmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın ki hafta içi her gün video yüklendiğinde size bildirim gelsin. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı mutlu zaman dilimleri diliyorum. Hoşça kalın.